Tipime bak. <laughs> Şu anda hepinize merhaba diyorum ve aslında hiç mutlu merhaba diyemiyorum. Çünkü odanın şu haline bakar mısınız? Şu yerler falan, şu bakın odayı, yatağı falan hiç toplamadım ve neden? Çünkü çok üşendim. Bir nedeni yok yani. Daha buraları toplayacağız. Oturup sınava çalışacağız ve bugün dışarıdan biraz ses gelebilir. Balkon kapısını kapatamıyorum. Kapatırsam terden geberirim. O yüzden birazcık ses gelecek. Kusura bakmayın çünkü bugün seçim vardı ve o yüzden insanlar çıkıp dışarıda şarkılar, müzikler açıp eğleniyor şu anda ve az önce silah patlattılar. Gerçekten tavanı bayağı bayağı sıktılar yani. Bir durdu sonra tekrar sıktılar. O yüzden birazcık ses gelebilir, kusura bakmayın. Şimdi sizinle beraber buraları toplayacağım. O kadar istemiyorum ki ve o kadar açım ki size anlatamam. Şimdi birazcık sadece bakın <laughs> ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi masa kısmını az sonraya bırakacağım. Şimdi benim yatağımı toplayalım. Sonra yemek yemeye gidelim. Çünkü yoksa gerçekten çok açtım. Çok açım. Açayım. <laughs> Açayım. Yemek yemezsem midem sırtıma yapışacak. O yüzden babaannemin tavuklu pilavını yememiz lazım. O yüzden hemen toplayalım. Şimdi bunu nereye koysam? Nereye koysam? Tripod dursun yani. Şöyle bakın hatta durun. Hafif şöyle ama böyle yersem bu sefer beni böyle göreceksiniz. Hatta siz orayı boş verin. Bu gıdıma bak. Bunu şöyle yapacağız. Hazır mısınız? Bakın. Telefonu böyle alalım. Evet. Siz hem beni izleyin hem de burada çamaşır katlamamı izleyin. Şimdi bunu giymedim. Aslında bugün giyecektim. Sonra dedim ki neyse dedim Zeynep dedim boş ver dedim. Bunu giyme dedim. Bunu geri çıkardım. Yani hiç dışarıya çıkmadım bununla. O yüzden şimdi bunu geri asacağım. Sadece birazcık iyi, birazcık kırışmış sanki ama olsun. Bu arada bir yere de gitmiyorum. Duştan çıktım. Dedim ki bari makyaj yapayım. Dedim video çekeyim. Böyle güzel olur. Şimdi burada çamaşırları katlayalım. Burada şort var. Bu şort bakın şu şort var ya, şu kot şort. Bu ne kadar değişik yapısı varmış yan taraftan bu arada hiç bakmamıştım. Neyse şöyle klasik kot şort. Bu bana şey geliyordu böyle ne diyeyim, beli oluyordu. Beli yine oluyor. Belinde hiçbir sıkıntı yok. Hatta beli bol gelmeye başladı. Ama arka tarafı falan hiç olmuyordu. Onu işte spora gittikten sonra dedim ki tekrar denerim dedim. Spora gittim. Bayağıdır spora gidiyorum yani. Denedim ve artık daha iyi olmaya başladı üstüme. Bu beni mutlu etti. Şimdi bu yıkanacak. Bunlar babamın çorapları. Babamın çoraplarını katlayayım diyeceğim. Eşleri yok diyecektim, varmış. Bakın baba çorabı.
Dur desenine bak. Aa, bu topaklanmış. Niye topaklanmış? Harikulade bir deseni var bu arada. Bunu nasıl katlayabilir? Kocaman çorap şimdi. Ben bunu nasıl katlayayım? Aa, böyle katlayayım. Aslında katlamıyor. Babam genelde böyle koyuyor düzenli şekilde. Ondan sonra şey yapıyor. Neyse böyle dursun. Babam nasıl yapıyorsa öyle kalsın. Değil mi? Adamın düzeniyle oynamayalım. Ben bunları annemlerin odasına getireceğim. Sonra bu yatağımın üzerine koyduklarımı asacağım. Ondan sonra hemen bakın yatağım dağınık. Bakın yatak dağınık. Şimdi hemen ondan sonra yatağı toplayacağım. Geri görüşürüz. Şu anda mutfağa geldim ve babaannemin harika tavuklu pilavını doldurdum tabağa ve önümde de cacık var. Babaannem sağ olsun. Anneannemle dedem buradaydı. Annem de temizlik yapıyordu bugün. Yorulmuştur etmiştir diye sağ olsun pilav yapmış, bir de cacık yapmış getirmiş bize yiyelim diye. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni. Aklım başka, duygularım başka yerde. Ay dur ayol yeter. Bu kadın biliyor bu işi. Yapıyor bu sporu gerçekten. Harika yapıyor. Mama. Bakalım. Aa, niye bu kadar az ışık var ya? Durun. Annemin arkadaşı geldi şimdi. Anneannemi görecekmiş sanırım. Yani şu anda yapabileceğim max ışık bu. Kusura bakmayın artık. Böyle böyle idare edin. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Masamda yani okul pantolonuma kadar var. O kadar karışık şu anda masam. Ve burada bakın herkesin manitası yapıyordu. Ve ben de etrafıma bakındım. Benim manitam yok. <laughs> Ben de kendime yapmaya karar verdim. Bakın çok tatlış bir şey hazırladım kendime. Ortasında kalplerden... Aha gözüme kirpik girdi. Ortasında böyle kırmızı kalplerden Z yazan, full Z yazan bir kağıt yaptım kendime. Ve tabii ki bunu kim yaptı? Ben yaptım kendime. Arkadaşlar hiçbir zaman başkasına ihtiyacınız olmasın. Kendiniz kendinize yetebilirsiniz ve yetiyorsunuz da. Lütfen başkasına ihtiyaç duymayın. Lütfen. Neyse. Şimdi tüm föyleri benim bir yere koymam lazım. Hatta ben bu dersleri sıralamıştım. Bunları tekrar düzen. Aa, İrem'in föyü bende kalmış. Şu an <laughs> fark ettim. Acaba föyünü arıyor muydu? Söyleyeyim ona, ben götürürüm. Yarın ne günü? Yarın, aa, yarın da okullar tatil. Doğru, pazartesi okulu yok. Her neyse artık unutmazsam götürürüm. Unutursam da zaten artık dersler bitti. Dersler bitmedi de konuların %90'ı bitti zaten. Şimdi bunları atmıyorum. Bu dut testleri ben hiçbir zaman atmıyorum. Neden atmıyorum? Çünkü şöyle diyebiliyor hocalar. Mesela Biyoloji hocası diyelim ki size DUT 27'yi dağıtmıştım. Mesela ekosistemin yapısı diyor. Diyor ki oradaki sorulara çalışın. Sizi buradan quiz yapacağım diyor mesela. Mesela diyorum. Ve herkes attığı için kimse de olmuyor. O yüzden hepimiz bir tane kağıda muhtaç oluyoruz. O yüzden ben de bunların hiçbirini atmıyorum. Bu ne? At gitsin. Atılacakları bu arada şuraya ben bir toplayayım. Şunların hepsi atılacak. Bu arada markete gideceğim. Gidemiyorum. Korkuyorum. Kafama mermi yiyeceğim diye korkuyorum. Buradan mahallede sürekli silahla sıkıp duruyorlar, sıkıp duruyorlar. <laughs> Arkadaş diyor ki gelmiş sınıf grubuna yazmışlar. AK-47 sıkıyorlar burada. Böyle başım belada diyor burada. Neyse. O yüzden markete gideceğim, gidemiyorum şu anda. Gerçekten canım çok çekiyor. Artık diyorum ki acaba kuzenlerime mi gitsem? Bilmiyorum. Neyse bakarız artık. Bilmiyorum. Bugün gitmem herhalde. Bugün sınavlara çalışmam lazım çünkü. Arkadaşım yazıyor. Aa yazıyor. Ne yazıyor? Ne yazıyor yine? Ne oldu? Ne oldu? Kim bakıyor? Kesin, kesin yakışıklı birini buldu yine diyormuş. <laughs> Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Önümde kimya 4. fasikül var. Kimya 4. fasiküle bakacağım. Bir de kimya 5. fasiküle bakacağım. Şimdi ne çıkacak biliyor musunuz? 5. fasikülde işte sabun yapımını falan soracak. İşte neydi? Yağ asidiyle hidro neydi ya? Hidroklorik asit miydi? Neydi ya? Yağ ile hidroklorik asit neydi ya, ben unuttum. Yağ ile sanırım yanlış hatırlamıyorsam yağ ile hidroklorik asit karıştırılarak kaynatılıyor. Sonra kalıplara dökülüyor ama hidroklorik asit miydi emin değilim. Ona bakacağım şimdi. Bakalım. Neyse ne be. Üf, ona az sonra bakarım. Bakın not almışım buraya TYT diye. Bakın kocaman TYT yazıyor orada. Eğer bu varsa peterjandır mı? Deterjandır. Kendi yazımı okuyamadım az önce. Eğer bu varsa deterjandır diye not almışım buraya da. Saçma sapan. Şimdi ilk önce bundan değil, 4. fasikülden başlayacağım. 4. fasiküle kitaplarımı çıkartayım aynen. Hoca dedi ki 4 ile 5'e çalışın. 3, 4, 5 demişti sanırım. Evet 3, 4, 5 demiş. Az sonra sınıf grubuna bakarım zaten. Şimdi şuraya bakın dedi. Şeyleri soracakmış bize özellikle. İşte asit, nötr, bazik, asidik, bazik, bazik falan soracakmış. İşte asitlerden, bazlardan sorarım dedi. O yüzden bence bunları sorar. Şimdi asitler ve bazları çalışıyoruz.
Eğer gerçekten bu kadar kolay çıkacaksa net 100 alırım. Maksimum belki bir tane yanlış yaparım. Belki o da bir tanesi, az önce söylediğim gibi belki bir tanesini karıştırırım. Yani o da max 2 ya da 3 puanlık olur. Hoca da o puanı benim için kırmaz diye düşünüyorum. Yani en sevdiği öğrencisi <laughs> olarak. Kimya dersine katılıyorum. Aktif bir öğrenci olduğumu düşünüyorum kimya dersinde. Şu son zamanlarda sözel konulara geçtikten sonra bir aktif olmayasım geliyor ama olsun. Yapar herhalde ya canım hocam. Kimya hocasını seviyorum. Geçen bize şeker getirdi. Çok mutlu olduk hepimiz. Duyuyor musunuz? Bak. Egzoz da patlatıyorlarmış bu arada. Öleceğim, öleceğim burada. Şurada tablolar var. Tablo vesaireler var. Onlardan not alıyordum yine. Onlar kolaydı çünkü. Bir de işte buralarda bakın sınav falan yazmışım. Aa, böyle sorar. Ama üçün burasından sormaz ki. Sorar mı? Sorar ya. Korktum. Yemin ederim korktum. <laughs> Gerçekten korktum bir anda. Aa, gerçekten çok korktum şu an. Kalbim çok hızlı atıyor şu an. Cidden çok korktum. Ay çok kötü oldu. Bir anda, bir anda, bir anda gelince o ses gerçekten çok kötü hissettim kendimi. Ona gerçekten yapabilecek bir şeyim yok. Şimdi sakız çiğnedim. Bu arada bu güzel bir sakız. Reklam değil. Ahududu aromalı sakız. Siz de yiyin. Siz de çiğneyin. Benim hoşuma gidiyor. Şimdi geldik coğrafya sorularına. Şimdi coğrafyada ne bir saniye. Bunu hemen kağıdın üzerine koyayım. Şuraya koydum. Şimdi coğrafyada burası çıkmayacak. Çünkü buraya geçeli çok oldu. Türkiye'nin dağları diyor. Bunu geçen sınavda sormuştu sanırım. Yanlış hatırlamıyor isem. Şimdi neyi sorar biliyor musunuz? Büyük Okyanus, Atlas Okyanusu, işte Büyük Okyanus, Hint Okyanusu falan diye. İşte Avrupa, Asya, Avrupa, Asya, Afrika. Konuşmayı unuttum. Cidden konuşmayı unuttum. Ama saçlarım ne hale gelmiş benim. Kaküllerim ne haldesiniz? Ne halde bunlar? Ne halde? Neyse.
Büyük ihtimalle boş bir harita verir ve burayı doldurmamızı ister bizden. Öyle tahmin ediyorum. Bakın burayı da katlamışım şöyle defterin. Hatta ben şunu birazcık eğeyim mi? Birazcık eğersem şöyle şu kalem var. Şurada o kalemi çekersem eğer. Evet, masayı da görebilirsiniz. Ama bu sefer beni göremiyorsunuz. O zaman ben çökeyim. Nasıl fikir? Evet, sizin için çöktüm şu anda. Şimdi sayfa 58'deki haritayı da sorabilir. 63'teki haritayı da sorabilir. Hiç emin değilim çünkü coğrafya hocasının işi belli olmaz. Coğrafya hocasını da çok seviyorum bu arada. Büyük ihtimalle 58'dekini sorar. Arkadakini sormaz. Bunu görünce arkadakini sormasından vazgeçtim şu anda. Test de soracağım dedi. Büyük ihtimalle şurada bir saniye geliyorum. Daha gelemedim. Gel artık. Topraklar nerede? Nerede? Ha, burada. Toprağın işte katmanlarını vesaire bunları büyük ihtimalle test soru kısmında sorar. Ve ışık neden bu kadar kötü? Telefonun ışığı mı açık değil? Bakayım. Evet, telefonun ışığı açık değilmiş. Şu ışık da çıkıyor, sanki ilk defa YouTube videosu çeken birine benziyorum şu an. Ama ne yapabilirim? Diğer türlü ışık gelmiyor. Bakın ışığı itlediğimde bu sefer artık daha karanlık oluyor. Neyse şimdi bakın sizin için yatıyorum zaten. Toprağın katmanlarını dediğim gibi büyük ihtimalle test sorularında sorar. İşte en alt katman D horizonu, üstü C horizonu bilmek zorundasın diye buraya bir tane harita işaretlemişim ki bunu büyük ihtimalle işte üniversite sınavında falan sorar diye bilmek zorundasın diye işaretlemişimdir ben onu. Şöyle bayağı bir katlama yapmışım. Evet, buraya şey yapmışım. Toprak çeşitleri diyor işte. Zonal, interozonal, azonal diye buraya yazı yazmışım ben. İşte hoca buraya boş yer var diye yazı yazdırmış. Büyük ihtimalle bunları da çalışmam gerekiyor. Şimdi bunları çalışacağım. İşte dediğim gibi haritalara vesaire bakarım. İşte testlerde ne sorabilir diye böyle her şeyi bir gözden geçiririm. Bir okurum. Ondan sonra şurada nerede diğer sayfalar buldum. Burada. 58'deki bir de 63'teki haritaya falan bakarım sorabilir diye. Bunları bir teker teker ben bakayım şimdi. Ben yoruldum. Ben bittim. Ben çok sıkıldım. Ben çok bunaldım. Bana daral geldi. Bana daral geldi bana. Yeter <laughs> artık, yeter bu sınavlar. Beni öldürüyor ya. Gerçekten bu sınavlar beni boğuyor. Ben nefret ediyorum bu sınavlardan ya. Hiç zevk almıyorum. Bir insan nasıl sınavdan zevk alıyor? Sınavları çok sevenler var. Bir de kafayı bozmuş onlar herhalde. Neyse size ne göstereceğim. Bakın ne göstereceğim. Geçen ne yaptık biliyor musunuz Hatice ile beraber? Hatice'yi tanımayanlarınız varsa söyleyeyim. Benim yakın arkadaşım sınıfta.
Oturuyorduk ve şöyle defteri karalıyorlar ya rastgele böyle arkadaşlar, işte ben bir kağıdı karalıyorum, Hatice bir kağıdı karalıyor. Sonra karaladıkları kağıdı değiştiriyorlar, kağıtta ne görüyorlarsa onu çiziyorlar ya. Ben de yaptım aynısını. Şöyle şöyle değişik bir şeyler çıktı. Şurayı da tersten bakın. Burada bir tane yüz var. Böyle bir tane hayalet falan çıktı ortaya. Burada bir tane kalp gördüm. Böyle saçma sapan değişik bir şeyler çıktı ortaya. Altına da yazdım ki Hatice Buse Karakaya ve Zeynep Yorulmaz. Ben bunu hani diyelim ki Allah korusun oldu da bir Hatice ile küstük ya da konuşmayı bıraktık. Böyle anı olsun diye böyle belki diyelim ki sonraki ileriki zamanlarda aramıza bir soğukluk girdi ama arkadaşlığımızı kesmedik. Ben bunu deftere bakıp bunu kiminle çizmiştim diye hatırlamakta zorluk çekersem diye isim yazdım. Böyle anı hatıra kalsın diye ve bir sonraki sayfası bomboş. Bayağı boş sayfa var. Aa, bakın burada öpücüklerim var. Çok iyi bu arada, bir şey söyleyeyim mi? Ne güzel yapmışım. Kokuyor mu? Kokmuyor. Kokusu gitmiş. Bakın çok güzel olmadı mı? Bunu kimseye vermedim bu arada. Videonun başında da söylediğim gibi manitam yok. Verecek kimsem de yok. O yüzden bir gün ne oldu biliyor musunuz? Oturdum ve dedim ki çok sıkıldım dedim. Makyaj yapayım dedim. Makyaj yaparken sonra tam dudağıma nemlendirici sürecektim. Dedim ki aa dedim öpücüklü kağıt yapayım bari dedim. Sıkıldım. Birden öpücüklü kağıt yapmaya başladım ve şöyle gayet 10 numara 5 yıldız bir kağıt yaptım. Sevgilim olsa bir şey diyeyim mi? Çok iyi bir kağıt ama yok. O yüzden bana kaldı yine. <laughs> Ama bana kaldı yine. Of, ben çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Kuzenlerime falan mı gitsem acaba ama gidemem ya. Ben uyuyayım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben uyuyayım. Gerçekten uyuyayım. Gerçekten yeter bu kadar. Ben saat bayağı geç bu arada. Şöyle konuşayım mı? Bakın artık ışık daha iyi olacak. Telefonu da şarj aletinden çıkartayım. <gasps> Yüzümü gördünüz. Aydınlandınız bir an değil mi? Aa, burada ne var? Anne, saçımda kepek mi var? Nasıl olur böyle bir şey? Ya da tozdur, emin değilim. Neyse. Yani şu 2-3 gündür böyle 1.30, 2, 2.30'larda yatıyorum ve gerçekten ondan önce asla yatamıyorum. Saat böyle 1.30, 2.30 olmadan yatamıyorum. Uykum gelmiyor. Yatsam bile uyuyamıyorum artık, nasıl bir şey olduysa bilmiyorum. O yüzden artık uyku düzenim gerçekten çöp oldu. O yüzden uyku düzenim çöp oldu. <laughs> Ya konuşmayı unuttum. Uyku düzenim çöp oldu. O yüzden şu anda uyumak istiyorum. Saat böyle 12.30-3 gibi işte. Dedem mutfakta şu an çay içiyor. Büyük ihtimalle anneanneme bakmıştır. Anneannem uyumuştur. Çay içip uyuyacaktır o da şimdi. Bu arada burnumun burasına ne oldu biliyor musunuz? Benim her mevsim geçişinde burnumun burası yara olur ve kalkar. O yüzden öyle saçma sapan bir şey oluyor. Slide ödevini yapmadı. <laughs> Ay gözüm yaşardı. Slide ödevini yapmadım ben. O ne biliyor musunuz slide ödevi? İngilizce hocası dedi ki sınavın dedi ben kağıt üzerinde 70 puanlık kısmını yapacağım dedi. Geri kalan 30 puanlık kısmını da dedi size slide ödevi vereceğim, oradan yapacaksınız dedi. Verdiği ödevde herkese farklı farklı konular verdi. O konular hakkında kısa bir slide hazırlayacağız işte İngilizce. Ben de soy ağacını seçtim sırf kolay olsun diye. Ama şimdi oraya ben sadece gitsem grandmother yazsam hiç hoş olmaz. Yani babaannem, dedem, bu kuzenim, bu babam, bu annem, bunu yazsam hoş olmaz. O yüzden şöyle yapacağım. Slide'ın girişinde birazcık yaptım ama birazını yapmadım. O yüzden bunu yetiştirmem gerekiyor. Slide'ın en başında işte ben varım. Kendimi böyle birazcık çok kısa bir şekilde tanıttım. Ondan sonraki slide'da işte anneannem, dedem, babaannem, dedem, işte amcam, halam, eniştem vesaire vesaire onlar var işte. Ben yatağa girdim. <laughs> Yani gerçekten bilgisayarı açmaya o kadar çok üşendim ki şu anda gerçekten. Dedim ki kim bilgisayarı açacak? Çalışacak dedim bu uykuyla dedim. Gözümden uyku akıyor artık, gözlerimi zor açıyorum. Şimdi hemen video çekeceğim diye sırf ışığı açık bıraktım. Hemen videoyu bitirir bitirmez kalkacağım, ışığı kapatacağım ve geri yatacağım. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize buradan kocaman kocaman öpücükler. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize de sarılıyorum. Buradan hepinize bana iyi geceler. Size belki günaydın diyorum. Her neyse. Görüşürüz. Ekrandaki diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.